Buyurun memur bey.
Araçla metrobüs yoluna girdiniz, ceza işlem uygulayacağız.
Mersin'de metrobüs yok ki.
Bir de sen kar lastiklerini niye takmadın? Bak yağmur yağıyor.
Kendi ağzınızla söylediniz, yağmur yağıyor. Yağmurlu havada kar lastiği mi takılır?
Burada kar yağmıyor ama yağan iller var. Oraya da mı saygın yok?
Ya komşu, ben de seni arıyordum.
Buyur komşu.
Ben bugün hiç evden çıkmadan nasıl trafik cezası yemiş olabilirim?
Aracını başka birisi kullanmış olabilir mi?
Olamaz çünkü aracımı kapının önüne park ettim.
Yanlış park etmiş olabilir misin?
Edemem çünkü otoparka park ettim.
Vardır ya bir yanlışlık.
Tamam o neyse. Saat bugün altıda İstanbul'da emniyet şeridinden nasıl ceza yemişim?
Şerit ihlali olabilir.
Tamam da saat altıyı on sekiz geçiyor şu an.
Ee,
on sekiz dakikada İstanbul'dan ben buraya nasıl gelmiş olabilirim?
o beni bağlamaz. Yemişim işte.
O ne? Tamam ona da kabul. Ben şimdi seninle konuşurken Trabzon'da radara girmişim.
Ulan kozalak, hız yapmasaydın acelen neydi?
Ben hayatımda ne Trabzon'a gittim ne İstanbul'a gittim. Yahu hadi gittim diyelim. on sekiz dakikada nasıl iki tane şehir değiştirdim?
Ya bir kere de hatanızı kabul edin ya.
Al. Yine ceza geldi.
Allah bilir bu sefer ne suç işledin.
Niğde buradan geçerken hatalı sollama.
Ulan Kostik, bir düzgün süremedin şu arabayı.
Ya araba burada duruyor. Ben sürekli ceza yiyorum. Gelin beraber oturak şu arabanın içine. Var mı bir hatam kusurum?
Yok.
Al. Mardin'de kırmızı ışıkta geçmişim.
Lan beni niye Mardin'e getirdin? Sabah nöbetim var.
Ya ne Mardin'i, Allah'ım delireceğim. Hareket bile etmedik. Hadi inek ya.
Ya baba, biz niye gün camiden su getiriyoruz?
Oğlum sular kesik bilmiyor musun? Bir gün var üç gün yok. O su niye tam değil?
Taşıyamıyorum baba.
Ay senin derdin. Boşa sayaca bakıyorsun. Bu ay hiç su kullanmadık.
Abi bizim görevimiz bu. Az da kullansan çok da kullansan okutmak zorundayız. A fatura.
Tutsana şunu. Çüş, bu fatura kırk beş bin.
E, doğrudur.
Nasıl doğrudur lan? Aylardır sular kesik.
Benimle alakalı bir durum yok abi.
Lan iki yüz elli ton su kullanmış. Barajda o kadar su yok.
Seninle olan suyla çok oynamıştır.
Ulan Skrtel bile bu kadar suyla oynamaz. Baksana bu taşımaya aciz.
Abi benden sana tavsiye, faturayı fazla geciktirme. Çünkü yüklü bir miktar, faizi çok olur.
Bu sizin. Bu da üst katın.
Üst katta kimse oturmuyor ki.
Fatura geldiğine göre oturuyordur. Bir bakın bence.
Neye bakacağım? Üst katta rahmetli babam oturuyordu.
Tamam işte, onun geçen ayki faturası.
Benim babam bin dokuz yüz doksan altıda rahmetli oldu.
Ben görevliyim amca. Hadi eyvallah.
Yuh, yirmi beş bin fatura gelmiş bir de. Boş eve bu kadar fatura mı gelir? Ben oturduğum halde iki bin lira gelmiş.
Ne bileyim ben. Hadi eyvallah.
Durun, bir yanlışlık var.
Fatura ödememek için yeni taktik mi bu?
Lan ne taktiği? Adam öldü öldü.
Nereden bileyim ben öldüğünü?
İnandın mı şimdi?
Cuma azık, Cuma azık, İnandım.
Ölmüş adama nasıl elektrik faturası geldi peki?
Işıklar içinde uyuyor olmasın?
Ya dayı ne itiraz ediyorsun? Ödeyeceksin bu doğalgaz faturasını.
Benim evde doğalgaz yok ki. Bırak evi, mahallede yok.
Ne var yani yoksa? Ödesen ölecek misin?
Olmayan faturayı niye ödeyeyim ben?
He, kablosuz doğalgazdır belki. O yeni çıktı.
O nasıl oluyor?
Kablosuz kulaklık gibi. Boru yok ama evi sıcak tutuyor. Bak sıcacık.
Ben soba kullanıyorum.
Neyse belki kandırırız dedik seni ama bu çok belli oldu değil mi? Bir de üst katı kandırmaya çalışın.
Hiç gitmediği beş şehirde, hiç geçmediği yollarda kuralları çiğnedi, hem de defalarca.
İki kişilik ailenin yaşadığı eve iki yüz yirmi ton su kullanıldığı gerekçesiyle tam kırk beş bin liralık su faturası kesildi.
on üç yıl önce hayatını kaybeden Mustafa Avşar, İstanbul Gazi Osman Paşa'da yıllarca elektrik kullanmış gibi gözüküyor.